Emine Börühan, Başkent Üniversitesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. 14 senedir sınıf öğretmenliği yapıyorum. Şu anda da özel bir kurumun genel müdürlüğünde ilkokul koordinatörüyüm. 2015'te tanıştım ETSP ve EGT Konuş'la. Aslında eğitim teknolojileriyle diyebilirim. Sonrasında da aslında kopmadık. Bütün ETSP'li arkadaşlarıma buradan merhaba diyorum. Biz EGT Konuş olarak 2014 yılından bu yana her çarşamba sosyal medya üzerinden, Twitter üzerinden birçok konuşmacı ağırladık ve birçok konuyu değindik. Bugün 169.sunu yapacağız birlikte. Fakat bu seferki Twitter üzerinden değil, birlikte oluşturacağımız yeni bir formatla. Bu formatımızda konuklarımız var, 3 tane. Birincisi saygıdeğer hocamız Profesör Doktor Soner Yıldırım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi kendisi. Mutlaka tanıyorsunuzdur zaten. Birçok çalışması var birçok alanda. Soner hocamız 18 dakikalık bir konuşma yapacak bize. Sonrasında konuşmasından sonra gruplara bir soru soracak ve gruplara ayrılacağız. 7 dakika boyunca gruplarda bu grup içindeki arkadaşlarımızla tanışacağız ilk önce. Sonrasında Soner hocamızın sorduğu soru üzerine aslında birazcık tartışıp konuşacağız. Sonra yine diğer arkadaşım, diğer konuşmacımız Göknur Aşçı devreye girecek. O da yine 18 dakikalık bir konuşmasını yapacak bizimle. Kendisi sınıf öğretmeni. Aynı zamanda Apple Teacher, Google Educator, Microsoft Innovation Expert unvanlarının yanı sıra öğretim koçu, yaratıcı drama lideri, Montessori matematik eğitmeni, daha sayamıyorum, bir sürü özelliği var kendisinin. Mutlaka onu da sosyal medya üzerinden veya başka mecralarda görmüşsünüzdür. O da yine aynı şekilde aynı formatta bizimle birlikte olacak. Üçüncü konuğumuz aslında en özel ve en minik konuğumuz, öyle söyleyebilirim. Semih Çevik. Kendisi Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisi. Bugün aslında nasıl öğreneceğiz, nasıl öğreteceğiz kısımdaki bizim sorguladığımız EGT Konuş'un en özel konuklarından biri. Çünkü öğrencilere bu mecralarda pek yer verilmiyor. Biz bu ilki gerçekleştirmek istedik. Bu şekilde formatımız olacak. İnşallah çok eğlenir, çok güzel anlar yaşarsınız. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Şimdi